Evet merhaba, bu haftanın yeni halka arzı PC İletişim. Halka arzımız tamamen eşit dağıtım. Talep toplama tarihleri açıklandı. 24-25 Kasım Çarşamba ve Perşembe günleri olacak. 9.50 TL sabit fiyatıyla tüm kurumlardan talep toplayacaklarmış. Ve halka arzımızda bizler için dikkat çeken noktalardan birisi halka arzımız düşük bütçeli bir halka arz. Halka arz büyüklüğü 109 milyon TL ve toplamda 11 milyon lot halka arz edecekmiş. Küsuratı ise 11 milyon 490 bin 659 adetlik bir lot halka arz edilecekmiş. Genel olarak izlenimim güzel fakat halka arzımızın tek eksi yanı mali yapısı. Bunun dışında bizler için, bireyseller için verileri çok güzel gözüküyor. Şimdi detayına geçelim. Şimdi orta tarafımızda yeni halka arzımız PC İletişim. PCİLT kodu ile halka arz olacakmış. Sağ tarafımızda ateşi sönmeyen yıldızı parlayan halka arzımız, çiçeği burnunda taze halka arzımız MYTK, MY Teknoloji haftaya işleme başlayacak. Ve bu halka arzımızla ilgili umutlarımız çok yüksek. Ve sol tarafımızda yakın bir zamanda halka arz olan E-Data olacak. Fakat bizim için asıl konu başlığımız PC İletişim. Şirketimizin adı PC İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Kuruluş tarihine bakıyoruz. İstanbul'da kurulmuş. Tarihini sitesinde bulamadım. Ve patronları ve ortakları kim? Konu başlığında ise yönetim kurulu başkanı bir kadın Banu Erkıran Çıtak. Ve şirketin %65'i İlbak Holding'e ait, %34.99'u ise Banu Hanım'a ait. Şirketin ortakları ile ilgili internette kısa bir araştırma yaptım ve kötü bir algı bulamadım. Bu nedenle ortakları veya patronları için kötü bir algı yok. İyi bir durum geçerli. Devam ediyoruz. Sektörü nedir bu şirketin? Medya hizmetleri, reklamcılık, içerik ajansı ve radyo ajansı gibi kategori ve başlıkları var. Bu şirketimiz bir yazılım şirketi değil. Bunu karıştırmayalım. Örneğin MIA TK veya E-Data yazılım şirketleriydi. Fakat PC İletişim bir yazılım şirketi değil. Bu nedenle katma değeri onlar kadar yüksek bir şirket değil. Evet, öz kaynağa göre şirket büyüklüğü 100 milyar TL üzerinden puan olarak PC İletişim 0.04 puanını aldı. E-Data da benzer bir puan almıştı. MTK onların ilk katını almıştı. Yani öz kaynak bakımından E-Data ile aynı fakat MTK bu ikisine göre iki kat daha büyük. PC İletişim'in 2021 yılı için toplam varlıklarına bakıyoruz. 465 milyon TL'lik bir toplam varlıkları var. Ve 2021 yılı için beni çok şaşırtan ve üzen bir konu başlığı. Kısa vadeli yükümlülüğü 344 milyon TL. Neredeyse elindeki varlıkları kadar kısa vadeli bir yükümlülük olacakmış. Fakat zaten uzun vadeli yükümlülükle birleşince zaten bunu tamamlıyor. Uzun vadeli yükümlülüğü ise 2020 yılı için PC İletişim'in 79 milyon TL'ymiş. Kısa artı uzun vadeli yükümlülüğü topladığım zaman 2021 yılı için şu anda ikinci çeyrekte PC İletişim'in yükümlülükleri toplamı 423 milyon TL'ymiş. Zaten 465 milyon TL'lik bir toplam varlıkları vardı. Bunun neredeyse varlıklarının yakını yükümlülük olmuş. Bu bakımdan zaten gördüğünüz gibi kırmızıları verdim. Ve varlıklarından yükümlülüklerini çıkardığımız zaman elimizde kalan öz kaynak ise 41 milyon TL. Yani 465 milyon TL varlıktan kala kala 41 milyon TL'lik bir öz kaynak kalıyor. Ve bunların yanında kar durumu nasıl? Esas faaliyet karına bakıyoruz. 2021 yılı ilk iki çeyrek esas faaliyet karı 25 milyon TL'ymiş. Ve geçen sene 2020 yılı esas faaliyet karı ise ilk iki çeyrekte 8 milyon TL'ymiş. Yani yine düşük kalmış. Bunun yanında net karına bakıyoruz. 2021 yılı ilk iki çeyrek net karı 16 milyon TL'ymiş. Yine çok düşük kalmış. Ve geçen sene 2020 yılı ilk iki çeyrek net karı ise 5 milyon TL'ymiş. Zaten çok daha fazla düşük kalmış bu. Yani şu anda şirketin yükümlülüklerine göre net kazancı çok düşük durumda kalmış. Peki özetimiz nasıl? Şirketimiz varlıkları ile yükümlülüklerini ucu ucuna kapatabiliyor. Varlıklarını yükümlülüklerine bölüyoruz. 465 milyon TL bölü 423 milyon TL dediğimizde 1.09 oranı çıkıyor. Neredeyse bir oranı çıkacak. Yani varlıkları yükümlülüklerinin 1.09 katı daha fazla. Çok kötü bir oran. Varlıklarına göre yükümlülükleri aşırı derecede yüksek kalmış. Kar durumuna göre nasıl özetimiz? 2021 yılı ilk iki çeyrek net karının 16 milyon TL olduğunu söylemiştik. Kalan iki çeyrekte de benzer bir net karı olursa 32 milyon TL eder. Yükümlülükleri olan 423 milyon TL'yi tahmini yıllık geliri olan 2021 yılı için 32 milyon TL'ye böldüğümüzde 13.17 oranı çıkıyor. Bu da şu demek. 2021 yılı tahmini gelirleri ile 13 yıl sürede yükümlülüklerini kapatabiliyor. Yani bu da bizler için çok kötü bir oran. Yükümlülüklerinin yanında net kazançları çok düşük kalmış. Yani şirketimizin mali yapısı çok kötü durumda benim için. Fakat bunun dışındaki verileri güzel de devam ediyoruz. Şimdi dağıtım tipine geçtik. Tamamen eşit dağıtım. Bizler için güzel bir nokta. Lot sayımıza geçiyoruz. Arzdan önce şirketin toplam lotu 35 milyonmuş. Burada gördüğümüz gibi. Arzda şirket 9 milyon yani 10 milyona yakın bir sermaye yatırımı yapıyor. Ve mevcut pay satışı olarak ise burada gördüğümüz gibi 1,5 milyonluk bir mevcut pay satışı var. Yani şu an gördüğümüz gibi arz gelirinin büyük çoğunluğu şu anda şirkete girecek. Ve totalde 11 milyon 490 bin adetlik bir lot halka arz edeceklermiş. Halka arz büyüklüğüne bakıyoruz. 11 milyon lot çarpı arz fiyatımız 9.50 TL dediğimizde 109 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü ortaya çıkıyor. Bu da şu demek, eşit dağıtıma göre bizler için çok ideal, çok yerinde bir halka arz büyüklüğü. Örneğin MYTK 197 milyon TL'de ama şirketimiz çok güzel olduğu için zaten bizler için gözümüzde çok büyüyen bir halka arz olmadı. Fakat PC İletişim için şu anda halka arz büyüklüğü tam yerinde bir halka arz büyüklüğü. Yani 200 milyon TL civarında olsaydı bizler için biraz gözümüzü korkutabilirdi. Peki arzda şirkete ait pay ne kadar? %86'sı şirkete girecek. %14'ü ortaklara gidecekmiş. Büyük çoğunluğu şirkete gireceği için güzel. Arzda grup bazında tahsisat var mı? Hayır. Tamamen eşit dağıtım, %100 eşit dağıtım. Herhangi bir grup bazında tahsisat yok. Arz fiyatımız daha önce değinmiştik. 9.50 TL sabit fiyat.
Bireysel yatırımcı için halka arz büyüklüğü yine aynı, tamamen eşit dağıtımda 109 milyon TL. Arz sonrası halka açıklık oranı ise %25.5 olacakmış. Ve bu halka arzımızda fiyat tespit raporuna göre iskontosuz fiyatı 12.75 TL'ymiş. %25.46 oranında bir iskonto ile bunu halka arz ettiklerini söylemişler. Başvuru ödeme araçlarında bu da benim için şu demek, anladığım kadarıyla kesin olmamakla birlikte T, T1, T2 fark etmez. Üçünde de bulunan para ile başvurabilirsiniz gibi anlıyorum ben bakiye görünce. Fakat %100 emin değilim bu konu başlığı için. Talep toplama tarihleri açıklanmıştı, daha önce söylemiştik. 24 ve 25 Kasım Çarşamba ve Perşembe günleri saat 10.30 ile saat 13 arası, yani saat 10.30 ile saat 1 arasında olacak. Bunu unutmayın, özellikle Perşembe günü saat 1'den sonra büyük ihtimal başvurursanız kabul edilmeyecektir. Fakat Çarşamba günü genelde saat 13'ten sonra başvuruları kabul ediyorlar. Onu gördüm. İlk günler böyle oluyor ama tabi garanti altına almak için bu saat aralığında başvurmaya dikkat edin. Bireysel yatırımcı için başvuru yerleri ise tüm kurumlar. Mükerrer kayıt uyarısı var. Yani aynı TCKN ile birden fazla kurumdan girerseniz borsadaki düzenlemeler uygulanır. Büyük ihtimal sadece bir tanesini kabul edecektir. Arz teşvikleri konu başlığında ise aslında fiyat istikrarı konu başlığı var. Zaten çoğu firmanın var bu başlığı ama tabi bunda şöyle bir şey var fiyat istikrarında. Firmaların burada yazdıkları istikrar başlığındaki yazıları yerine getirme zorunlulukları yoktur. Ki burada da öyle yazıyor. O yüzden bunu çok teşvik saymıyoruz. Bunun dışında günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. İhracatçının taahhütleri ise 6 ay süreyle yeni pay satmayacak ve bedel yapmayacakmış. Bir yıl süreyle de arz fiyatı altına satmayacaklarmış. Tamam, güzel. Ortakların pay satmam taahhüdü ise 6 ay süreyle yeni pay satmayacaklar ve yine bir yıl süreyle halka arz fiyatının altına satmayacaklarmış. Tamam, güzel. Halka arzımızda şirketin net geliri 89 milyon TL. Bunun %60'ını prodüksiyon için kullanacakmış. %30'unu şirket satın almaları ve kurulması için kullanacakmış. %5'ini teknoloji ve Ar-Ge için ve kalan %5'ini ise işletme sermayesi için kullanacaklarmış. Puanlama özetine geçiyoruz. Bireysele %100 pay veriyor mu? 2 üzerinden 2 tam puan. Halka arz geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı giriyor? 1 üzerinden 1 puan. 200 milyon TL'den küçük bir halka arz mı? Evet. 2 üzerinden 2 tam puan. Geri alım taahhüdü yok. Günlük emir taahhüdü yok. Şirketin borç durumu ve öz kaynaklar arasındaki ilişki ise çok kötü bir durumdaydı. Bu nedenle buradan 1.25 üzerinden eksi 0.5 puan verdim. Yani ekstra eksi puan verdim. Çünkü mali yapısı çok kötü durumdaydı. Patronları veya şirket ortaklarının geçmişi nasıl konusunda ise kötü bir algı yoktu. Artı 1 puan. Şirketin sektörü ise çok etkili bir sektör değil. 1 üzerinden 0.25 puan. Halka arz edilen paylar dışında satış yapacaklarım konu başında ise taahhütleri, ihracatçının ve ortakların güzeldi. 0.25 puan yine verdik buradan. Topladığımız zaman ise 10 üzerinden 6 puan aldı. Yani ortanın bir tık üstü güzel puan aldı. Bireyseller için şu anda benim verdiğim puana göre halka arz puanı iyi gibi. Çok iyi değil. Örneğin Mia TK benden 8.25 puan almıştı. Ve E-Data ise 7 puan almıştı. PC İletişim ise 6 puan aldı. 5 üzeri puanları zaten ben ortanın bir tık iyisi olarak değerlendiriyorum. 7 ve üstünü ise iyi bir arz olarak değerlendiriyorum. Zaten 8 ve üstü zaten benim için çok iyi bir puanlama sonucu oluyor.
Yani ortanın bir tık üstü zaten halka arz büyüklüğümüz küçük olduğu için etkili bir halka arz olacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bu halka arzımızda 190 bin kişi başvurursa 11 milyon lot bölü 190 bin kişi dediğimizde kişi başına 61 lot düşecektir. 61 lot çarpı 9.50 TL arz fiyatı dediğimizde kişi başına 579 TL düşecektir. Bu da şu demektir. Tahmini şu anda kişi başına benim tahminim 61 lot 579 TL düşecektir. Bu halka arz için benim tahminim bu şekildedir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.